Erkek bir şeyler yesin, testosteronu artsın. Mümkün mü? Mümkün. Artınca iş bitiyor mu arkadaşlar? Bir de bunun iş yapması. Kanda iyiymiş, yüksekmiş diyeceğiz ya. Sen şimdi testosteronun 900, libidon yok. Ne anladın 900'den? Al kucağında gezdir. İş yapabilmesi önemli. Domatesi yesem artar mı? Patatesi yesem artar mı? Bunu söylesem hemen falan gibi bir şey olacak diye zannediyorsanız öyle değil aslında. 58 yaşlarında bir hastam olmuştu. O görüşmeyi çok iyi hatırlıyorum çünkü çok enteresan bir yerde görüşme yapmıştık. Online görüşmeyi. Dağların tepesinde çobanların yanındaydım. Çadırlarda. Hafifçe bir yağmur falan başladı. İnternet falan çekmiyorlardı tabii dağda. Beni bir telefonu çektiği tepeye götürdü. Termosta çay may getirdi çocuk sağ olsun. Ben de hasta dosyamı hazırlamıştım. Koydum önüme, Toros'un önüne. 800'lerde falan bir testosteronu vardı adamın. Hocam ben bir kahvehaneye falan bir yere gittiğimde işte onlar kullandığı haplardan falan filan bahsederler falan. Ben hiç böyle bir şeyler kullanmam ve cinsel isteğim, ereksiyonum çok çok iyi demişti. Hani bunu bir gururla ağzına diline dökülmüşler vardır. Bir de oturaklı bir şekilde hele ki doktorunu anlatırken ben de bunun sırrı ne dedim. Adam bana ne dedi? Acı biber. Bu yazar da aslında bazı kaynaklarda neredeyse her gün ben acı biber yerim dedi. Acı biberin biraz bazı çalışmalarda testosteronu arttırdı. Burada klinikte de hastadan bu aldığım geri bildirimle bunun böyle bir faydası olduğunu söyleyebilirim. Bir başka bir şey bor demiştik. Piyasada borun kapsülleri falan filan var çeşitli firmalarda. Bor da evet testosteronu arttırıcı etkileri var. Ashwagandha. Ashwagandha'nın bu MK ile numaralandırılmış çok izole formları var aslında. Ashwagandha'nın testosteron arttırdığıyla ilgili pek çok yayın var. Aslında ashwagandha arkadaşlar çok modülatör bir şey. Düşük olan yükseltir, yüksek olan düşürür de bunu hep aslında kortizol sistemiyle yapabiliyor bir bakıma. Sen eğer kortizolun artışına engel olursan testosteronu arttırabiliyorsun. Bugün yurt dışında libido booster diye kapsüller var. Neredeyse hepsine ashwagandha'nın bu MK formüllerini koyuyorlar. Senin testosteronun yüksek 800-900 ama klinikte senin libidon yok, isteğin yok, işte hızlı odaklan, konsantre düşünemiyorsun. Nedeni ne olabilir? Testosteron geldi reseptöre yapıştı, ikisi girdi içeride hücrenin içinde bir şey yaptı. Reseptör direnci. Bakın bu reseptör direncini en çok gördüklerimizden bir grup kim? Bodybuilding'de testosteronu normal halkın 300, 400, 500 iken 2000-3000 testosteron seviyesinde gezenlerde bu androjen reseptör direnci oluyor. Normal testosteronu arttırmada acı biberli şeyler, bor ve ashwagandha'nın önemli etkileri var. Bütün bu etkilerin yanına erken uyumayı, ağırlık kaldırmayı, fazla şekerli yememeyi, olur olmaza parlayıp parlayıp stres olmamayı ve güzel uykuları ekleyebilirsek çok çok iyi seviyelerde testosteron seviyelerine ulaşılabilir.